Elazığ Basın ve Medya Cemiyeti tarafından düzenlenen iftar yemeğine Elazığ'da görev yapan çok sayıda yerel ve ulusal medya mensupları katıldı. İftar yemeğiyle basın mensupları arasında tanışma, kaynaşma ve medya etiği anlamında birliktelik sağlanmasının amaçlandığını aktaran Elazığ Basın ve Medya Cemiyeti Başkanı Nafiz Koca, düzenledikleri iftar yemeği hakkında bilgiler vererek katılım gösteren herkese teşekkür etti.
Bu akşam böylesine kutsal bir ayın kutsal bir gününde Elazığ'daki bütün basın mensuplarını, medyada görev yapan gerek fikir emekçilerini, gerekse sahada olan kameramanından fotoğrafçısına, köşe yazarlarından basın ve medya kuruluşlarının tepe noktasında görevlerini icra eden çok değerli arkadaşlarımızı, büyüklerimizi böyle bu çatı altında bir araya getirip kaynaşmamızı sağlama amacını güttük. Bu mübarek günde bizlerin bu davetini, bizleri kırmayarak davetimize icabet eden değerli büyüklerimiz ki aramızda Fırat Üniversitemizin çok değerli akademisyenleri var. Aramızda Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan değerli ağabeyimiz, dostumuz Fethi Ahmet Bey var. Ve yine Elazığ'ın kazanımlarından olduğunu addettiğimiz son dönemlerin önemli basın denetim kuruluşlarından e, Basın ve İlan Kurumu Bölge Müdürümüz ve personelleri aramızdalar. Böylesine bugün de bizlerle bu kaynaşma ortamında aynı havayı, aynı atmosferi teneffüs etme adına bizlerle olduğunuz için hepinize teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyoruz.